Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bambu çubuklarımla oynayacağım. Altta bambu çubuk kutusunu koydum. Onun içinde de bambu çubuk var. Bunlar daha çok olduğu için bunlarla oynayacağım. Kübra telefona bakıyor. Hadi bak Kübra. Dedemin telefonu. Her günkü gibi babaannemleyim. Fırfırım var. Çok seviyorum onu. Videosunu da yaptım. Döndürme böyle. Huu. Çok iyi dönüyor. Şöyle yapayım biraz. Heh, bakın şimdi. Huu. Elimde olmuyor. Şuraya da yapacağım. Nasıl döndüğünü sonra göster. Şöyle. Şöyle şöyle. Şurada göstereyim. Göremiyorsunuz arkadaşlar. Videosunu yaptığımda zaten izlersiniz o videoyu. Çok iyi videolarım var. Oyun videolarımda bayağı. Yapma. Senin de kanalın. Arkadaşlar yeni oyun yükledim. Onun videosunu da yapacağım. Boyama oyunu çok iyi. Yapma. Yapmasını ya şöyle pepe vuruyor. Oynayacağım. Arkadaşlar. Ben buradayım. Şu makinesi babaannemgilin makinesi çok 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 değişik. Şurayı döndüreyim şunu. Şurada döndüreyim. Hemen duruyor. Çok değişik bir şey. Neyse biz yapmaya başlayalım. İyice konuştuk yani. Abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Aşağıdaki zile basmayı unutmayın. Sakın diyeyim. Arkadaşlar bu arada dişime bakın. Dişim sallanıyordu. Daha dün düştü. Yani dün dediğim yani çarşamba. Perşembe bugün. Herhalde. Arkadaşlar şimdi ne yapsam düşünün. Siz de mutlaka videosunu çekin.
Tam diyemediğim için mutlaka diyorum. Şuradan hemen bir kırmızıyla başlayalım. Şu kutumuzu da açalım. Burada da şunlar var. Göstereyim. Bundan bizde kaç tane var bilmiyorum. İki kutu aldık. Bir tane altı ve üstü yırtılmadı. Annem bu kutunun diye attı. Bir tane kaldı. Biz de birazını da poşete koyduk. Neyse yapmaya başlayacağım. Kırmızı aldık. Sonra bundan aldık. Tekrar mı kırmızı aldık? Evet ya. Aklıma bir şey geldi. Bunu şöyle kırıp şöyle yapacağım. Ben yapıp size geleceğim. Ha arkadaşlar söyleyeyim. Ben ev yapacağım. Karemi yaptım. Böyle bir fotoğraf çekmek istiyorum. Çekeyim diyeyim. Çok iyi olmuştur inşallah. Bakın şöyle bir kare yaptım. İki yeşil, iki kırmızı oldu. Çok iyi. Sonra belki onu oyun Ankara'dan geldiğimde onu oyunumu babaannemgile getiririm. Burada video çekeriz. Ama abimle Akın oynar, ben çekerim. Tabii ikisi de o kadar iyi oynayamıyor. Ben onlardan daha iyi oynuyorum. Neyse yapmaya devam edeyim, devam edeyim, devam edeyim. Bir daha yaparsan dilini kopartırım bak. Arkadaşlar bu çocuk uykusu geldiği için çıldırdı.
Hayır arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın size ne diyor. Tut tut arkadaşlar diyor. Ay çok gıcık yani. Değil mi? Geçen günde Bombik videosu çekmiştim. Sonra o da yine şu merdivende oturuyordu. Ay şu kablolar. Bir takamadıysanız abi.
Küçük ablalar.
Gıcık ablalar diyor. Sen Rüveysa ablayla Rüveyde ablaya mı diyor? Yoksa bana mı diyor?
Sana diyor. Sana.
Gıcık. Niye diyorsun gıcık?
Koçak. Sana koçak.
Arkadaşlar şu an yapmaya devam ediyorum. Yapıp size geleceğim dedim. Sonra da sizden yapayım. Çünkü sizden yapma daha eğlenceli. Hem konuşuyoruz. Değil mi? 6 dakika olmuş. Çok değişik. 6 dakika oldu ne ya? Çok iyi.
Abla.
Ben yaptım.
Arabayı sürecektim ya.
Aç da şu an.
Tamam videom.
Arabayı sürecektim ya.
Arkadaşlar küp yap.
Arabayı sürecektim.
Tamam yapacağım bir dur. Evimi yapayım da. Tamam mı? Bam bam. Mia, bam, bam, mia.
Şunu bir araba yapacağım. Şunu bir yapalım. Nasıl bana.
Yapacağım.
Ya da ben yapabilirim.
Hayır abla.
Hayır, abla sen yapacağım.
Tamam yapacağım diyorum. Videomuz.
Buranın nereden hemen kapı. Ben şurada. Buranın nereden hemen.
Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel ev oldu bu arada. Koptu şura. Arkadaşlar videomu az önceki dediğim gibi videomu like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Aşağıdaki zili basmayı unutmayın. Kafam karıştığı için diyemedim. Şimdi bunu bozacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.